Herkese merhaba arkadaşlar. Bölüm 25 sıfırdan Ice Mage ile sizlerle beraberim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, 80 levelimizin ilk JR'sine katılıyoruz şimdi arkadaşlar. Daha skillimiz açık değil. Çantamda ne görüyorsunuz? 10 tane Spell Stone Powder görüyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika kapıyı kapatmam gerekiyor. Tamam. Şimdi bu 10 tane Spell Stone Powder'ı Safvan arkadaşımız bize Salamander Staff'ı bedavaya veren arkadaşımız sağ olsun bize hediye etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. JR'mizde devam edelim. Çok güzel bir JR'nin geçeceğine inanıyorum. Ah bir de keşke küp skillimiz açık olsaydı, bir kez atmak nasip olsaydı. Devam edelim, önemli değil, canımız sağ olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Bora görevimiz de açılmış. Bora görevi çok güzel. Yaklaşık 160 milyonluk XP veriyor. Biz Troll Kaptan görevinde yaparsak güzel bir XP alırız. Yani 300 milyona yakın bir XP alırız. Gayet iyi. Bu da bizi %5, %6 yapar herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Devam edeyim. JR'ye gireceğim. Çok heyecanlıyım bu JR için. <laughs> Neden bilmiyorum ama elim ayağım titriyor. Devam edeyim. Arkadaşlar her zaman gösterdiğimiz gibi gösteriyorum. Bir tane DB'miz, bir tane CC'miz var. Çok güzel. İki tane Warrior'umuz var. Bir tane Asas'ımız var. <laughs> Asas'ımız birazcık SV için çok zorlanacak. Ekstradan da 3 tane Mage'iz. Bence bu JR'yi kolay kazanırız gibi geliyor. Ama tabii emin konuşmamak gerekiyor. Devam edelim bir bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar inanmıyorum ya, bu nasıl bir bahtsızlıktır. İki tane Priest'imiz de oyundan çıktı. <laughs> Ya bizim var ya kazanacağımız dediğim şey imkanı yok, olmuyor ya. Hani kazanmamak için gereken tüm koşullar oluyor. Gerçekten çok garip ya. Neyse devam edelim bakalım. Son odadayız. Arkadaşlar bu sahneyi görmenizi istiyorum. Tam adamlar deva kesmeye diye şey yapıyor. Bu arkadaşı şey yapacağız. Şimdi şurada işte hani kesmeye çalışacağız arkadaşlar filan. Ama öyle bir dünya yok ne yazık ki. Kesebileceğimizi pek fazla zannetmiyorum ya. Yok <laughs> yani Priest'imiz yok. Ne olabilir ki abi? Bilmiyorum ama pek ihtimal vermiyorum. Neyse bir bakalım. Arkadaşlar <laughs> şimdi rakip takım Deva'yı kesiyor. Asas'la birlikte kaldık. Şimdi %5'te arkadaş söyleyecek. Ben de aşağıya ineceğim. Bana doğru geleceklerdir. Asas arkadaş o sıra kritik spike yapmaya <laughs> çalışacak. Plan bu yani. Devam edelim bir. O da görüldü herhalde. %10'da. Neyse.
Dur deneyelim. Şimdi şey yapmaya gidiyorlar. Bu sahneyi görmenizi istiyorum. <laughs> Çok komik olacak ya. Ben zaten direkt öleceğim şimdi. Tamam mı? Hani ben bu taraftan gidiyorum. Aha. Bana doğru gelecekler. Şöyle. Şimdi okçu arkadaş geliyor. Evet. Şimdi şöyle hemen bir sağ sol yapıyoruz. Evet, bizim arkadaş araya sızdı. Bizim arkadaş araya sızdı. Şimdi ben yüzde ah yapamadık herhalde. Dur dur, bizim arkadaşı görmediler. Bizim arkadaşı görmediler. Kestik mi bilmiyorum. Çok heyecanlandım şu an. Belki de vurmuş bakalım. <laughs> Bir de alıyormuş arkadaşlar. Ne kadar komik olur değil mi ya? Bir bakalım. Ya vallahi alırsak çok gülerim yalnız. Bakalım. Ah be. Canı sağ olsun ya. Gösterdik. <laughs> Emek verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun. Çok keyif aldım bu arada. Arkadaşlar selamlar. Şimdi 15 tane tozumuzu topladık. Küp skillimizi açmaya geldik. Hayırlısıyla küp skillimizi bir açalım. 15 tane istiyormuş. Epey bir para gitti. <laughs> Ama sağlık olsun. Zaten 10 tanesini arkadaşımız ücretsiz olarak vermişti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şuradan küp skillimizi açtık. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Şimdi çok farklı bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne yapmayı düşünüyorum derken şurada bir ilan gördüm. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi elimizde 3 tane Silver Gem vardı. <clears throat> Ben bunlarla gidip bir upgrade yapayım diyordum. Ama bir anda arkadaş mavi toz kurmuş, bir eme kurmuş. Dedim gideyim çekeyim, skill'lerimizi açalım, riske atmayalım. Hemen şöyle ama ufak bir upgrade yapmak istiyorum. Yine de gönlümden geçiyor. Ne yapacağım? Şimdi şöyle iki tane Weapon Breaker alalım. Bunları basmayı deneyelim. Bakalım neler olacak. Ben sizi bastığım sahnelere doğru yavaşça ağırlayayım. Şimdi arkadaşlar ikisini de artı 3 yaptım. Bakalım. Şöyle birinciyi attık. Artı 4 oluyor. Çok güzel.
Devam edelim. İkinciyi de kırmızı geçtikten sonra tak sallıyoruz. Yandı. Yandı zannedersem. Geçmiş de olabilir. Yandı ama. Aynen. Bakalım neler yapacağız. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Sapsarı iken basacağım. Arada bir yandı. Biz de bastık. Geçti. Mi? Acaba geçti mi? Geçti, evet. Şimdi bekliyoruz yine. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Tak. Artı 6 oldu. Şimdi bundan edeceğimiz kar ne kadar, hemen ona bir bakıp geriye gelelim. Arkadaşlar Bay Pazar'da 6800'de bayı var. Artı 6 Weapon Breaker'ın. Artı 7'si de 23M'den satılıyormuş. Şimdi ne yapsak? Artı 7'ye mi bassak? Artı 6 mı kalsa? Yani elimizdeki mevcut parayı korumuş olduk. Bir şey değişmedi. Yani ne değişti? Harbiden de hiçbir şey değişmedi. Ben bunu artı 7'ye deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle slot 4'te denemek istiyorum. Geçerse bir 22-23 M'lik bir karımız olur. Deli bir kar ederiz. Yani umarım olur. Şöyle biraz bekliyorum. Sapsarı iken basacağım yine. Aynı taktik. Umarım geçer ya. Vallahi çok iyi olur bizim için. İnanılmaz da yeşil geçiyor. Her şeye geçiyor şu sıra bastıkları. Bir şeyler yansın, yansın, yansın. Biz de atalım bakalım. İlk artı 7'ye bastığımız item olur belki Weapon Breaker olarak. Birazcık bekliyorum. Birazcık bekliyorum. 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 İyi ki basmamışım. Hadi. Vallahi bastım. Yandı mı geçti mi bilmiyorum. Bakmıyorum. Yanmış. Ah be. Ne kadar güzel olurdu geçse. Neden geçmiyor ki ya? Of of. Vallahi üzüldüm ya. Neden geçmiyor ki? Bizim şansımız gülmüyor vallahi. Arkadaşlar oyuna sık giremiyorum şu 1-2 gündür. Bunun da yanması beni çok üzdü ya. Tüh vallahi. 2,5 2,5. 10 tane de scroll aldık. Vallahi bir 6 M parayı hibe ettik ama. Neyse hiç olmazsa tatmış olduk. Böyle şeyleri de arada yaşamak lazım. Çünkü oyun diğer türlü çok monotonlaşıyor arkadaşlar. Ben de istiyorum hiçbir şey yapmayayım. Full yapayım, fokuslanayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Ama o zaman da oyunun hiçbir anlamı, hiçbir tadı kalmıyor ki. Dümdüz oynuyorsunuz sabahtan akşama kadar gir, draki, çık. <laughs> Geçen bir videoda arkadaş şey demiş. Demiş ki videoyu izlerken aşırı sıkıldım ama demiş konuşman demiş çok akıcı olduğu için hani videoyu izleyebildim demiş.
Doğru, sizlere de hak veriyorum. Sonuç itibariyle video açıyorsunuz. Draki JR BDV, Draki JR BDV. Arada işte farklı şeylerden bahsediyorsam bahsediyorum. Görmek lazım. Neyse. <laughs> Yine çok konuştum. Devam edeyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki benim 72 ile 75 skillim açık değil. Deminler 6 tane powder almıştık. Ama bir tane daha bütçemiz yetmiyor. Bu sefer RPR paramız falan kalmayacak. Benim arşivde 2 tane almadığım MS vardı. Şimdi onları aldım. Bakalım bir çöp bir takı çıkartmaya çalışalım. Belki onu kırdırır, bir tane powder alma ihtimalimiz doğar. Bir bakalım bakalım şansımız yerinde mi? Aklıma ne geldi arkadaşlar? Manes daha yeni açılmış. O zamanlarda işte hesap kurmak vesaire filan falan. Pahalı tabii. Yani server daha yeni açılmış. Kimsede de item yok. Gittim. Ben de PK hiç beceremem. Zaten videolarda görüyorsunuzdur. Pek yetenekli değilim. Böyle ben videoları izliyorum. Kimi arkadaşlar gerçekten bu iş için yaratılmış. Ben hiç beceremem onlara nazaran. Asas'ta hiç oynamamışım. Çok oynamak istiyorum ama oynayamıyorum. Hani nasıl becerdiklerini hala da aklım ermiyor yani. Hani onu nasıl sağ tık yaparak minor yapıyorlar da bir taraftan skill'i kaçırmadan öyle nizami vuruyorlar. Makro kullanmadan tabi. Yaptıklarını iddia eden arkadaşlar muhakkak ki vardır. Yetenek meselesi. Gittim bir tane asas kurdum. O zamanların şeyiyle dual 8 şey dual 8 diyorum. Bir tane MD artı 8 aldım. Gittim onun yanına da bir tane VB artı 8 aldım. Neyse, R-Dream olarak hesabı kurdum. Çünkü R-Dream'de server'ın ilk başlangıcında millet buz kasma derdinde değil de daha çok böyle keyifli bir PK ortamı oluyor. Neyse, dual Old Roll aldım. İşte 8 MD, 8 VB artı 8 full plate set aldım. Yani dönemine göre güzel bir çar. Çıktım CZ'ye. Abi çarı bozmam 2 günümü almadı. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ya ben çok kötüydüm. Öyle bir mevzu vardı. Ya ben çok kötüydüm ya karşımdaki insanlar aşırı iyiydi. Ben giriyorum abi, yani sağ tık minör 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 minör. Bende makro da yok. Minör minör minör. Yapıyorum. Yok abi, ben beceremedim ya. Yani beni çok basit itemsiz adam kesiyor. Ben o adamı kesemiyorum. Bende item de var. Yani Old Roll dediğiniz şey o zamanların parasıyla ben Old Roll'ü açtırmak için seal kullandım. Hani bu şey item açtırmak için kullanılan şey var ya, ondan kullandım yani, pahalı bir şeydi Old Roll o zamanların parasıyla.
Neyse çarı kurdum. Hepimizin başına gelmiştir. O zamanların parasıyla sallıyorum 800-900 liraya. Arkadaşlar çarı sattım 500 liraya 2 günde. Bir moralim bozuldu, bir keyfim kaçtı. Hani Asas oynayamıyorum diye. Ya gerçekten böyle Asas, bunu da neden bahsetmek istedim? Öyle bir an aklıma geldi. Dedim ki acaba dedim seriyi Asas yapsaydık nasıl olurdu vesaire. Arkadaşlar Asas oynayan arkadaşlar nasıl oynuyor ya? Yani gerçekten hayret ediyorum. Bir bakıyorum böyle bir kombolardır vesairelerdir. Üf, bir şeyler yapıyorlar. Aklım sır ermiyor ya. Vallahi helal olsun yapanlara da. Bu arada BDV <laughs> değil, MS'yi de bitirdik neredeyse. Bakalım drop alacak mıyız? İnşallah alırız. Aha aldık. Güzel. Bu da kırılacak bir şey değil. Bunu da kırdıramayız herhalde ya. Bu satılır mı acaba? Vallahi drop aldık ya. Ne kadar güzel. Dur diğerkisine de girelim. Öyle bahsederken aklıma çok farklı bir yanım daha geldi. Benim normalde oynadığım server Olympia. Olimpiyada ben her zaman için solo takılıyorum. Yani hiçbir klana girmiyorum. Çünkü klan ortamlarında böyle gereksiz egolaşmalar, gereksiz hitaplar oluyor. Çok hoşuma girmediği için girmiyorum. Bir gün bir tane klan devamlı oynuyorum ya, beni davet etti. Aa, sen de devamlı oynuyorsun hani gel dedi aramızda da oyna. Tamam dedim. Klan başkanı dedi ki bizden de büyük bir abimiz. Dedi ki klan memosuna dedi cep telefonunu dedi yaz. Hiçbir şey çıkmadı bu arada. Ondan sonra neyse ben de klan memosuna cep telefonumu yazdım. İşe gideceğim öbür gün yatmışım. Gece saat işte sallıyorum 2. Cep telefonum çalıyor. Bilmediğim bir numara. Ondan sonra kalktım uykulu uykulu dedim buyurun. Dedi ki ben dedi klandan dedi falanca falanca. Dedim evet. Dedi ki BF'de dedi darlanıyoruz dedi. Gel dedi BF'ye dedi yardım et. Şimdi Allah Allah yani hiç alışkın olmadığım durumlar. Dedim ki yani abi dedim ben uyuyorum. Yarın işe gideceğim. Dedim ben dedim gelemem. Neyse işte birkaç vakit geçti. Yani bir gün iki gün falan yani öyle bir şey. Gün içerisinde de klandayım, oyundayım işte. Kendi istediğim istek ve arzum yapacağım. Abi oyunu neden oynarsın? Keyif, böyle kafa dağıtmak, işte ne eğlence çıkartmak, kendine bir meşgale olması için. Oturuyorum böyle keyfime göre farm yapıyorum filan. İşte bana PM at. Dedi ki gel dedi işte dedi CS dedi bize dedi karışıyorlar. Onları vuracağız. Hadi dedim tamam gönülleri olsun demek klan olmak böyle bir şey filan falan yanlarına gideyim. Abi öbürsü gün yine işe gideceğim. <laughs> Gece saat bu sefer 3 mü 4 mü? Yani bayağı geç bir saat. Cep telefonum çalıyor. Yine aynı numara. Kaydettim bu sefer klan başkanı.
Alo dedim, abi buyur. İşte dedi şey, sallıyorum falan kor mu çıkacak? Bir tane boss mu çıkmış o zamanların şeyi. 5-6 sene olmuştur belki, 5 sene. İşte falan kor çıkacak, yardıma gel. Adamın suratına kapattım abi telefonu. Öbürküsü gün de klandan falan çıktım. Yani bak 5-6 senedir yani ben bu oyun başladı başlayalı klansız oynuyorum bu sebepten. Yani böyle saçma bir muhabbet denk gelmiştim Olimpiya vakitlerinde. Bir daha da hiçbir klana girmedim. Yani hiç kimseyle de oynamak istemedim. Çünkü abi yani klana bir giriyorsun. Uuu işte şu şuna şunu demiş, bu buna bunu demiş, şöyle olmuş, böyle olmuş, o ona gitmiş bir şey söylemiş de o neden böyle yapmış. Ondan sonra hele bir de klanınız eskaza bir falan drop'u falan falan alıyorsa var ya yandınız. Yandınız bakın bak o kadar söylemiyorum. Bizim klanda bir falankor muhabbetleri oluyordu. İşte o gelmiş bir defa %60, işte o iki defa skill atmış. O 5 mana harcamış da diğerkisi 3 mana harcamış. Neden ona o muhabbet olmuş da buna bu <laughs> muhabbet olmuş? Dedim ki arkadaşlar ben dedim bu ortamı dedim kaldıramam. Ben dedim en iyisi dedim klandan çıkayım. Öyle klandan çıkmıştım. Bu da öyle bir yanım anlatmak istedim sizlere. Drop alamadık. Şöyle yapacağım. Gideceğim bunu kırdıracağım arkadaşlar. Bunu kim neden alsın ki? En kötü bir tane bile alsak skillimizi açtırırız. Gelin beraber kırdıralım bunu. Arkadaşlar Narki biliyorsunuz sürekli bize kelek yapıyor. Bundan da bir tane verecektir. Bir tane vereceğine şüphemiz tam, inancımız tam. Kırıyoruz. <laughs> Ya yok artık ya. Neyse skillimizi açalım, devam. Arkadaşlar küp skillinden sonra çok açmak istediğim bir skilldi. İyi ki açıyoruz. Yani Draki'lerde falan çok işe yaradığını biliyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. 72 skill'i, staff skill'i PK alanında da inanılmaz işe yarayacak. Bakalım hemen şöyle çok da güzel görünüşleri var. Hele ki Ice skill'inin bakın şunun zarafetine bakın. Skill çok güzel durmuyor mu ya arkadaşlar? Beraber 56 yakıncı skilliyle damage farkına bakmak istiyorum. Hemen gidip bunu bir test edelim. Arkadaşlar bir deneyeyim dedim de <laughs> arada uçurum bir fark var. Staff skill'i yine güzel ama mob kesmekte pek fazla işe yaramıyormuş. Devam edelim. Aklıma da bir başka daha anım geldi. Onu da anlatmak istiyorum. Çok komik. Anlattıkça da anlatasım geliyor. Bilmiyorum videoda yer eşgal eder mi? Dinlemek istiyorsanız dinleyin. Dinlemek istemiyorsanız canınız sağ olsun. Şimdi o zamanlar Xgenon zamanları. Tabi görevler vesaireler yok. Premium olarak bile yani pusta bile eşya yok. O yüzden kimsenin üzerinde de eşya yok. Yani millet şeylerle Murky artı 7'ler, Swordbreaker artı 7'lerle takılıyor. Çitin bile yok yani. Hani Çitin şu an mesela Krowaz değerinde. Shell işte Holy Set değerinde o vakitler. Neyse biz de FP'lerle işte artı 7 FP'ler filan falan takılıyoruz. Elimizde artı 7 Sword Breaker'ım var artık, ne silah var bilmiyorum. Bende bir tane Asas var. Sanki çok oynamayı biliyorum gibi Asas oynuyorum ama tabii X-Canon zamanları olduğu için bizim de yaşımız küçük. Yani ergenlik zamanlarımız vesaire. Yeni böyle genç olmaya başladığımız vakitler. Neyse bir tane Asas oynuyorum. O zamanlarda klana girmek büyük bir şey. Hele ki pelerinli bir klana girmek arkadaşlar inanılmaz muhteşem bir şey. Çünkü pelerinli klan yok çok fazla. Bugünkü gibi değil yani. Herkesin altında bir pelerin yok. Neyse heves ediyorum tabii gençlik. Hani diyorum ki ulan diyorum benim de diyorum pelerinli klanım olsun. Sanki pelerinli klan olunca bir şey oluyor. Hiçbir şey olmuyor halbuki. Ama işte insanoğlu heves ediyor ya. Neyse bir tane klan başkanı buldum. O da Asas. Ondan sonra ama benim levelim sallıyorum 56, 57. Adamın leveli 66, 65. Yani benden bir 10 level falan yukarıda. Eskiden de klanlarda böyle şey aranmıyordu. NP zorunluluğu aranmıyordu. Daha çok hani level zorunluluğu vardı. Yani benim oynadığım dönemlerde öyleydi. Adamlar hani 60 level üstü klana gelsin, 70 level üstü klana gelsin vesaire vesaire. Neyse adama dedim ki selamünaleyküm, aleyküm selam. Dedim beni klana alır mısın? Adam dedi ki yok dedi, seni dedi klana alamam. Pardon dedi ki işte dedi kaç levelsin? Dedim 56 levelim sallıyorum. Dedi ki yok dedi klana alamam. Klan dedi artı 65. Ya dedim ki ben dedim çok dedim güzel dedim asas oynuyorum. Halbuki yani pot basarak skill vuruyorum. Hani karakteri gidiyorum böyle R'ye bırakıyorum. Skill vuruyorum. Bu yani. Bir de pot basıyorum canım azaldıkça. Ondan sonra neyse adam dedi ki yok dedi kardeşim dedi ne kadar güzel oynarsan oyna şey yapamam. Gittim adama düello attım. Dedim ki gel dedim senin dedim aranı da hesaplaşacağız. Çok gurur meselesi yaptım. Adam beni kabul etmedi ya. Adam kabul etmez abi isterse. Adam der ki almayacağım birader der almaz adamın klanı. Zorla mı aldattıracaksın kendini? Yok. Evet, hırs ettim kendime. Dedim ki yok dedim ben bu adamla düello atacağım. Adamın da hani itemi benden iyidir veya kötüdür bilmiyorum. En kötü master'ı açıktır. Yani adam benden kuvvetli. Adam da kabul etti. Gidiyoruz o sıra. Tabii o sıra arenada boş da değil. Eskiden arenalarda dolu oluyordu. Bu içeriye girdiğimiz arena. Şimdiki şuradan girdiğimiz arena eskiden dolu oluyordu. Neyse millet orada VS'ler atıyordu. Adam dedi ki VS'de mi dedi beni keseceğim dedi. Ha ha filan falan sen dedi daha eziksin. Dedim keseceğim seni. Neyse adamla VS'ye bir başladık. Bir kestim. Neyse ondan sonra adam böyle yaptı. Bir daha kes dedi. Göreyim seni dedi. İkinci VS'yi atıyoruz. İkinci defa kestim. Ondan sonra üçüncü VS dedi ki adam dedi tamam dedi bu sefer dedi imkansız daha dedi kesemezsin. Ondan sonra tamam dedim. Bir daha vs attık adamla. Bir daha kestim.
Ondan sonra adam böyle yaptı. Ulan dedi harbiden dedi çok dedi doğru söylüyormuşsun dedi. Harbiden dedi iyi player'sın falan falan. Dedi ki çok dedi güzel oynuyorsun oyunu. Dedim eyvallah dedim. Şimdi dedim klanı alacak mısın? Adam demesin. Yok dedi şimdi de almıyorum. Ulan dedim nasıl? Nasıl arkadaş dedim ben bu kadar heves ettim, hırs ettim dedim. Seni dedim 3 defa kestim sen nasıl almazsın? Başladım adama küfür etmeye. Ya aklıma öyle çok değişik bir anım geldi. Böyle bazı <laughs> arkadaşlar VS falan atıyor. Hep aklıma gelir böyle asas asas VS atarken. Neyse devam edelim arkadaşlar. Yepyeni bir günden hepinize daha merhaba dostlarım. Şimdi bugünkü draki haklarımızı yapıp bu bölümü YouTube'a atmayı düşünüyorum. Çünkü sohbet ettiğimiz bir bölüm oldu. Bunları videoya dahil edersem çok fazladan yer kaplayacak. O yüzden ben bunları videoya dahil etmeyip ayrıyetten bir ara bölüm olarak sizlerle beraber sunmayı istiyorum. Şimdi draki haklarımızı tamamlayalım. Daha sonradan da videomuzu bitirelim artık. Bir X klana girmeyi denedim ama hiç X klan yok ne yazık ki. Böyle bu şekilde draki haklarımızı devam edelim. Arkadaşlar 72 skill ile kuş kesilmiyormuş. <laughs> Onu deneyimlemiş olduk. Öldük ne yazık ki. Devam edelim. Arkadaşlar arada sizin de başınıza geliyordur. Şöyle bir görüntü hatası alıyorum ben bazı vakitler. M S'den Draki'den bir tane MS düştü. Gelin bunu yapalım. Gerisindeki Draki'lere ben tek tek geçeyim. Bundaki drop'u size gösterip videoyu sonlandıralım. Öyle daha hayırlı olur belki. Devam. Ne yazık ki bir drop almadık arkadaşlar. M S'ye de böyle veda ediyoruz. Bu videoluk böyle olsun istedim. Diğer videolar çok uzun oluyordu. Bu videonun içerisinde sohbet muhabbet ettik. Size birkaç anımı anlatmak istedim. Videoyu da çok kısa bir aralıkta tutalım. Sizlerden uzak kalmayayım. Gelecek bölümde inşallah daha güzel şeyler yaparız. Bu bölümde ufak da olsa bir yine ilerleme kat ettik. Skill'lerimizi açmış olduk. Nereden baksanız yine onların da maliyeti az buçuk bir şey değil. Sağ olsun arkadaşlarımız destek verdi. Sizleri seviyorum. İzliyorsanız, beğeniyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar beni çok teşvik ediyor. Yorum atarsanız ayrıyetten de çok mutlu oluyorum. Her yoruma da cevap veriyorum. Sizleri tekrardan seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.